Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma hedefiyle tarım ve hayvancılığa desteğini sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Korkuteli'de besicilerin daha fazla verim almalarını sağlamak amacıyla büyükbaş hayvanları ücretsiz sağlık kontrolünden geçirerek tırnak bakımlarını yaptı. Aynı zamanda hibe edilen küçükbaş hayvanlara da dış parazit ilaçlaması yapıldı.
Sağılır damızlık ineklerin 6 ayda bir tırnak bakımı yapılması gerekiyor. Çünkü ayak hastalıklarının enfeksiyonel ve travmatik birçok sebebi var. Bunların sonucunda da olan ağrı ve iştah kaybı hayvanların yaşam standartını düşürüyor. Bunun önüne geçebilmek için de tırnak bakımı yapıyoruz. Bu işi yapan sayı olarak çok az kişi olduğu için ya bulunamıyor ya da çok yüksek ücretlere yapılıyor ve vatandaşımızın da buna gücü yeterli gelmiyor. Bu yüzden de biz de ücretsiz yapıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak üreticilerimizi desteklemeye devam ediyoruz.
Hayvancılarımız zaten zor durumda. Veteriner bile çağırmakta zorlanıyor artık hayvanlar hastalandığı zaman. Çok kötü durumda. Bu şekilde bir katkı yaptıkları için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Yerelden kalkınma projesinde de çok destekliyorum ve kendisine teşekkür ediyorum.
Millet gerçekten zor durumda şu zamanda. Bu destekleri verdiği için başkanımıza şahsım ve mahallem adına çok büyük teşekkür ediyorum.
Malımızın hasta olmaması için önemli. Herkes yapamıyor ki. Belediyemize teşekkürler, saygılarımızı sunarız.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.